Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talep eden Kocaeli Milletvekili Sayın İlyas Şeker. Buyurun Sayın Şeker.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu genel görüşme hakkında söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, anayasaya göre gerçek ve tüzel kişilerin mülkiyet haklarının korunması, kullanımının kolaylaştırılması ve muhafazasını sağlayan kurum Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'dür. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü teknoloji ve bilişimi yaygın olarak kullanan 85 milyon vatandaşımıza kesintisiz hizmet veren 176 yıllık köklü bir kurumdur. Değerli milletvekilleri, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü mülkiyetle ilgili işlemlerini ödül almış TAKBİS projesiyle elektronik ortamda yürütmektedir. Takip ve kontrolünü etkin ve hızlı bir şekilde yapmaktadır. TAKBİS projesine periyodik aralıklarla dışarıdan gelebilecek veri tabanı saldırılarına karşı savunma sanayi müsteşarlığıyla birlikte çalışarak alınması gereken aksiyonları ivedilikle almaktadır. Elektronik kimlik doğrulama projesiyle tapu işlemlerinde muhtemel sahtecilik olaylarının önüne geçilmiştir. Vekaletnamelerle ilgili Adalet Bakanlığı'nın sistemi UYAP ve Noterler Birliği sistemi TNP ile entegrasyonlarla gerekli önlemler alınmıştır. Sahte kimlikle veya sahte vekaletname ile tapu müdürlüklerinde işlem yapılması tamamen engellenmiştir. Sahtecilik yapılması söz konusu da değildir. Tapu Kadastro Bilgi Sistemi tüm mülkiyet verilerini güvenle korunduğu bir sistemdir. Hiçbir vatandaşımızın güncel tapu bilgisinin TAKBİS sistemi üzerinden çıkar gruplarının eline geçmesi de mümkün değildir. TAKBİS kayıtlarının belli çıkar gruplarına sızdırıldığı, 20 yıldır sahipsiz kalan taşınmazların mülkiyetinin sahte kimlik ve belgelerle satıldığı iddialar ise gerçek dışıdır. 2015 yılından itibaren Tapu Kadastro verileri 1950'ye yakın <clears throat> kamu kurumu veya kanunen mülkiyeti verisine erişme yetkisi olan paydaşlar ile sistem üzerinden sınırlı veriler paylaşımı yapılmaktadır. Özellikle dış kurumlarda çalışan personelin zayıf parola uygulamaları veya şifre çaldırmaları sonucu bu tür olaylar meydana gelebilmekte, açığa alınan personelle ilgili süreçte devam etmektedir. TAKBİS sisteminde yapılan taşınmaz sorgulamalarına yönelik detaylı log kayıtları tutulmakta ve teknik sistemle sürekli bir şekilde de takip edilmektedir. Değerli milletvekilleri, AK Parti iktidarıyla Tapu
Tamamlayalım lütfen.
AK Parti iktidarıyla Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü insanı kendi ayağına getirerek değil, insanın ayağına giderek güvenli ve kaliteli hizmet vermeye devam ediyor. Bu kadar düzgün çalışan bir kurumu yıpratmaya yönelik genel görüşme açılmasına katılmadığımı ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.